Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere İslamiyet öncesi Türk şiiri nazım biçimlerinden bahsedeceğim. Evet, İslamiyet öncesi Türk şiirine baktığımızda genellikle anonimdir diyoruz. Yani kim tarafından söylendiği belli olmayan türlerdir arkadaşlar. Baktığımızda bu dönemdeki ürünler çoğunlukla şiir şeklindedir. Ona geçmeden önce bazı terimler var. Bunlardan bahsedelim. Sır, şölen ve yu adlı törenler var arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk şiirinde, İslamiyet öncesi Türk edebiyatında diyelim. Sır, sürgün avında ava gidenler için yapılan törenlerdir arkadaşlar. Şölen, din ve eğlence törenlerine verilen isimdir. Yu ise ölüm törenlerine verilen isimdir arkadaşlar. Bu karşınıza çıkabilir, önemli. Biraz bu dönemin özelliklerine bakalım. Evet, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı daha çok şiir alanında gelişmiş bir edebiyattır arkadaşlar. Edebiyat atlı göçebe hayatının özelliklerini yansıtmakta. Konu olarak baktığımızda ise yiğitlik, yurt, tabiat sevgisi, büyüklere saygı gibi konular işlenen başlıca temalardır. Nazım birimi olarak dörtlük kullanılmıştır arkadaşlar. Çünkü öz ve biçim bakımından aslında milli nitelikler taşıyor İslamiyet öncesi Türk şiiri. Dörtlüklerin kafiye şeması A, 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 B şeklindedir. Ölçü olarak tabii ki milli ölçümüz hece ölçüsü kullanılmıştır. En çok yedili ve sekizli kalıpların kullanıldığını görüyoruz. Genellikle arkadaşlar yarım kafiye tercih edilmiştir ve redif kullanılmıştır mutlaka. Tabii ki herkesin anladığı yalın, sade bir dil kullanılmış ve dil yabancı dillerin etkisinden uzak, yabancı kelime yok denecek kadar azdır. Şiirler genellikle kopuz adı verilen çalgı aleti ile söylenilirdi arkadaşlar. Yani aslında günümüzdeki bağlamaya denk gelebilir. Şamanizm, Manizm, Budizm gibi dinlerin etkisiyle yeni bir edebiyat oluşturmuşlardır. Şiirlerin ilk örneklerini arkadaşlar tabii ki Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügati Türk adlı eserinde rastlanır diyoruz. Önemliydi. Evet, bu dönemle ilgili bazı notlar var elimizde. Bakalım arkadaşlar. İslamiyet'ten önceki dönemde şair ve bilge kimselere verilen isimler. Arkadaşlar şaman, oyun, kam, baksı, ozan gibi isimler verilirdi bunlara. Ve bu saydığımız isimler, yani asıl genel adı ozan, bunlar müzik aleti eşliğinde şiirlerini söylerlerdi. Hangi müzik aletiydi? Az önce söyledik. Kopuz eşliğinde şiirlerini söylerlerdi. Tabii ki bunların bunun dışında farklı güçleri, farklı görevleri de vardı. Mesela hekimlik yapabiliyorlardı, büyücülük yapabiliyorlardı, oyunculuk, din adamlığı, bilgelik gibi görevleri olan bu ozanlar Sır, yu gibi törenlerde görev alıyorlardı. Önemli bir bilgi. İslamiyet'ten önceki dönemlerdeki eserlerde şiirin tercih edilmesinin sebebi var arkadaşlar. Akılda daha kalıcı olması ve nesilden nesile aktarımda daha etkili olması sebebiyle şiir tercih edilmişti. İslamiyet'ten önceki dönemde kurultayın varlığı Türklerin İslamiyet'ten önce cumhuriyetle yani demokrasiyle yönetildiğinin bir göstergesiydi. Bu da önemli. İslamiyet'ten önceki dönemde sagu, koşuk ve destanların söylendiği çalgı aletinin adı arkadaşlar kopuz. Bunu da lütfen unutmuyorsunuz. Evet, İslamiyet'ten önceki nazım biçimleri ve türlerine baktığımızda ise sagu, sav, koşuk, destan. Ben buna şey diyorum. SSK var ya, SSKD diyorum. Yani şu şekilde SSK, D de destanın D'si. Bu şekilde kodluyorum. Önemli. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Sagu'yla devam edelim. Sagu, ölen bir kişinin arkasından söylenen ağıtlardır aslında arkadaşlar. Ölen kişinin iyiliklerini, yiğitliklerini, başarılarını, erdemlerini, ölümlerinden duyulan üzüntüleri anlatır. Koşuk nazım biçimiyle söylenir. Uyaklanışı A, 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 B, C, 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 B şeklindedir arkadaşlar. Daha çok yedili hece ölçüsüyle yazılır. Dörtlükler halinde yazılır. Halk edebiyatındaki ağıta ve divan edebiyatındaki mersiyeye karşılık gelir. Bu da önemli. Geleneksel bir çalgı aleti olan kopuz eşliğinde söylenir. Evet. Yu adı verilen ölüm törenlerinde söylenir arkadaşlar ve Divan-ı Lügati Türk'teki Alper Tunga Sagusu en önemli örnektir diyoruz. Şöyleydi değil mi? Hatırlarsınız, testlerde de karşınıza gelebilir. Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Ödlek için aldı mı? Emdi yürek yırtılır şeklinde. Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcünü aldı mı? Artık yürek yırtılır diyordu. Önemli bir sagu örneği arkadaşlar, sorulabilir. Evet, Sav'a bakıyorsunuz. Sav aslında günümüzdeki atasözlerinin karşılığıdır arkadaşlar. Türk toplumunun dünyaya bakışını, geleneklerini, varlık yaşayışlarını ortaya koyan özlü sözlerdir ve atasözlerin karşılığı olduğunu söyledik. Savların bazıları hece sayısının eşit ve uyaklı olması nedeniyle nazım yani şiir özelliği göstermekte. Günümüzdeki sav örnekleri arkadaşlar Orhun kitabelerinde ve Divan-ı Lügati Türk'te yer almakta. İki tane sav örneği var arkadaşlar. Aç ne yemez, tok ne timez diyor. Yani aç ne yemez, tok ne demez demek istiyor arkadaşlar. Ermegüge bulut yük bolur diyor. Yani ermegük tembel demek arkadaşlar. Tembele bulut bile yük olur, bolur, olur. Gördüğünüz gibi iki tane atasözü örneğidir diyoruz. Geldik koşuğa arkadaşlar. Evet, koşuk İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü ürünlerinin en önemlisi, belki de en çok tercih edileni.
Aşk, tabiat, kahramanlık gibi konularda yazılmış şiirlere biz koşuk diyoruz arkadaşlar. Kelime anlamı olarak da aslında şiir anlamına geliyor ya da manzume anlamına gelir. Peki baktığımızda koşuklarda Türklerin yaşayış biçimi, duygu ve düşüncelerini bulmamız mümkün. Yedili hece ölçüsüyle yazılmıştır. Önemli. Aşk, yiğitlik, tabiat gibi konularda yazılmıştır arkadaşlar. Dörtlükler halinde yazılmış ve en az 3, en fazla 5 dörtlükten oluştuğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şiirlerde düz kafiye kullanılır. A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklinde ya da A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde kafiyelenir. Sığır ve şölen denilen törenlerde, yani sığır biliyorsunuz sürek avıydı, şölen daha çok eğlence. Törenlerde söylenen lirik şiirlerdir. Halk edebiyatındaki koşmaya, divan edebiyatındaki gazele benzer. Bu madde önemli. Geleneksel bir çalgı aleti olan kopuz eşliğinde söylendiğini biliyoruz arkadaşlar. Şunu da ekleyelim. Koşuklarda özellikle benzetme, ondan sonra kişileştirme ve abartma gibi, yani mübalağa, abartma gibi söz sanatlarının kullanıldığını da görmekteyiz diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Destan toplumu derinden etkilemiş, savaş, göç, doğal afet gibi önemli olaylar sonucu ortaya çıkmış olağanüstülüklerle süslü uzun manzum öyküleri denir arkadaşlar. Manzum öykü, yani hem aslında öykü şeklinde hem de şiir şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Destanlara baktığımızda arkadaşlar olağan ve olağanüstü olayların iç içe olduğunu görüyorsunuz. Destanlar halk arasında nesilden nesile aktarılırken kendiliğinden oluşan hikayelerdir. Toplumun yaşayışı, dini, dili, gelenek ve görenekleri hakkında mutlaka bilgi vereceklerdir. Destanlar nazım biçiminde ve dörtlükler halinde yazılırlar. Anonimdirler. Kim tarafından söylendiği belli değildir arkadaşlar. Destanlar savaş, deprem, yangın, mizah, ünlü kişilerin yaşamları konularında yazılır. Tarihi sosyal olaylardan doğar. Bu eserlerde genellikle yiğitlik, aşk, dostluk, ölüm ve yurt sevgisi gibi temalar işlenir diyoruz arkadaşlar. Destandaki kişiler kral, han, hakan ve benzeri seçkin kişiler olabilir diyoruz. Destanlar toplumun ortak görüşlerini yansıtırlar arkadaşlar. Genellikle 8'li ve 11'li hece ölçüsüyle yazıldığını görüyorsunuz. Ve arkadaşlar hem halk edebiyatının bir özelliği hem İslamiyet öncesi Türkiye edebiyatının bir özelliğidir aslında yarım kafiyeyi kullanmak. Mutlaka destanlarda yarım kafiye kullanılır diyoruz.
Bununla birlikte kafiye düzeninin şöyle olduğunu söyleyebiliriz. B, A, B, A, yani şöyle bir çaprazlama görüyorsunuz. Şöyle B, A, B, A, C, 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 A, D, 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 A, E, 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 A şeklinde gitmektedir diyoruz arkadaşlar. Evet, bundan sonraki videomda halk edebiyatı olacak arkadaşlar. Anonim halk edebiyatı, tekke tasavvuf halk edebiyatı ve aşık tarzı halk edebiyatının nazım biçimlerini göreceksiniz. Takipte kalın. Nazlı Hocam kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.